Selamlar millet, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Project Slayer'da tüm Muzan lokasyonlarını göstereceğim. Uzun zamandır video gelmiyor, farkındayım. Artık aktif olmaya çalışacağım. Burası hangi köydü bakayım bir dakika. Burası Kiribati değil, o başlangıç köyü. Capybara Village, evet. Capybara Village burası. Evet. Atlı adamın oradan geliyoruz. Hemen böyle sola dönüyoruz. Hemen bu evin arkasında. Evet, diğerine gidelim. Diğeri Kiribati, yani başlangıç köyünde. Evet, gidelim. Işınlanalım bir. Kiribati Village. Burada iki farklı lokasyonu var. Biri hemen sol tarafta, at adamın arkasında. Böyle at adamın arkasından geliyoruz. Karşıdaki dağın önünde, ağacın hemen yanında. Bir dakika. Şurada. Diğeri ise tam tersi lokasyonda. Yukarıda bir köprü var, onun başında. Çıkalım bir. Bandit yok. Çıkalım. Uzun zamandır Project Slayer'a girmiyorum. Tırmanmayı falan unutmuşum hep. Evet, bu köprü de burada duruyor. Sadece burada var. Karşı tarafta yok. Başka yerde yok. Evet, diğeri Obayaşon'da. Oraya gidelim. Evin hemen yan tarafında bekliyor bizi. Hemen görürsünüz zaten. O kadar yaklaşmanıza bile gerek kalmaz. Diğeri tehlikeli ormanlarda, Dangerous Woods'ta. Yani neyse işte. Hemen ışınlandığımız gibi arka tarafımızda bir dağ gibi bir şey var. Oraya çıkıyoruz. Ve ağacın arkasında bekliyor bu sefer bizi. Burada. Şimdi bu yoldan dümdüz gidiyoruz. Sağa dönüyoruz şimdi. <coughs> Bir tane bu merdivenin etrafında var. Yanlış hatırlamıyorsam ya bu taşın orada ya da merdivenin öbür tarafında. İki tarafa da bakın, zaten yakın yerler. Diğeri de Gio Boss'un hemen yan tarafında. Gösterdiğim yerde. Bir dakika. Son olarak bir de Kelebek Köşkü'nde var. O da hemen Shinobu'nun arka tarafında. Görürsünüz zaten. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.